Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle birlikte Simon Purse oynuyoruz. Ee, daha doğrusu İngilizce soru cevap diyelim biz buna ama İngilizcem kötü olduğu için sorulara bence doğru cevap veremeyeceğim. Deneyeceğiz kendimizi bir. on dört saniye sonra başlıyor. Arkadaşlar, bugün çok kötü şey oldu. Mobizen güncelledi. Ee, demin Nebulos videosu falan çektim. Hepsini e, Mobizen'in kayıt videosunu durdurduktan sonra video çıkmıyor. Yani çok kötü oluyor bu. Şimdi ne diyor? Don't jump. Asla zıplama. Ha, o zıpladı, tamam. Biz güzel yendik. You won the mini game. Evet, şimdi blokları mı bitireceğiz? Ama don't diyordu ya. Keşke koymasaydım. Şu adama uydum, ona bakarak koydum. Open your inventory. Ne yapacağız? Boşa mı alacağız elimize? Ne yapacaktık ki bilmiyordum ki ya. Keşke Türkçe şeyi olsa bunun. Nasıl lost oluyor anlamadım ki ben. Stack üç blok. Hadi hadi hadi. Tamam, koyduk. Güzel. üç blok üst koyduk. Şimdiki sorumuz. Don't move. Hareket etmeyeceğiz galiba. Evet, yendik. Hareket etmedik ve şimdi dört tane çubuk. Aldım. Aldım. yedi tane aldım hatta. dört tane çubuktan daha çoğunu aldık. Sonraki soru. Don't put some. Ne yapacağız? Yolu ne yapacağımızı ben anlamadım ki. Fly the moon. Aya uç, aya uç, aya uç, aya uç. Nasıl lost oluyor? Aya uç dedi o. Biz The gold blocks'lardan. Aa, gold blokların üstünde kalacakmışız. Ben de gold bloklardan kaç anladım. Tamam, biz çok kötüyüz şu an. dört puanımız var. Evet. Çok kötü bir şekilde geri dönüyoruz. Şuradan play again diyelim. Tekrar oynayalım.
Şu dört kişiyiz. İnşallah Mobizen bu videoyu kaydeder. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, kaç kişi olduk? altı kişiyiz. Hadi girin server'a. on kişi olmadan başlamıyor arkadaşlar. Tabi her server on kişi kaplamıyor. Mesela Survivor Games var. O yirmi dört kişilik. Skywars falan öyle var. Skywars, Survivor Games falan neden oynamak istemiyorum? Arkadaşlar çok hata veriyor. Gerçekten çok hata. Özellikle Survivor, Survival Games'te çok hata var. Ya adam ölmüyor. Ya adamın zırhı yok. Çıplak elle sana iki defa vuruyor, ölüyorsun. Sen ona vuruyorsun vuruyorsun, ölmüyor. Open your inventory. Ha, sakın açmayın diyor. <gasps> Ben parantez için okudum, gitti. Aa, kazandık ama. Fly the moon. Ay nerede? Ay yok ki. Evet, kazandık. Tam ayın olduğu yere doğru uçarsak. Şimdi Find. altı tane find. Finde, finde, finde bilmiyorum. Finde. Hiçbir şey bilmiyorum. Al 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 altı tane al, altı tane al. Ha, kazandık. Demek ki bir tanesi doğru almışız. Find'in ne demek olduğunu bilmiyorum. Milyon mu? Milyon mu? Nasıl oluyor ya? Asla zıplama. Asla zıplama dedi bunlar. Ben olduğum yerde döndüm ve kazandık. Ne? Hiçbir şey anlamadım. on sekiz. O ne demekti ya? Tamam, kaldık kod bloğun üstünde. Heh, tamam, kazandık bu sefer. Bu sefer puanımız dörtten yüksek olacak eminim. Klor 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 klor. Klor. Bu değil ya, bunu biraz daha koy. Evet, bunun biraz daha koyusuydu. Ama bana da gerçekten çok zor bir renk verdi. Bir sürü ondan var, bu sefer doğru. Yine Lost dedi. sekiz kere üç yirmi dört yirmi dört yirmi dört. Ya yazamıyorum ya. Abi yazmıyor ki ama, hile ya. Kastı. beş puan. Neyse, devam edelim. Tekrar oynayalım. Simon Says oynuyoruz. Simon Bird dedim ben galiba videonun başında. Tam, tamamen kafamdan attım.
Ya orada klavye açılsaydı oraya ben yirmi dört yazacaktım. Herkesten önce buldum. Herkesten önce yazacaktım ben oraya yirmi dört de. İşte klavye açılmadı. Böyle şeyler oynarken bir de zaten kullandığınız aracın iyi olması lazım. Şimdi ne diyor? Stand gold block. Kız son anda durdu. altı stick, altı stick, altı stick, altı stick, altı stick. dört tane, dört tane. Daha yok mu? Daha yok mu? Daha yok mu? Daha yok mu? dört tane buldum. dört tane yenildik ya. Fireburn Stone. Buraya. Fire diyor ateş. You won, evet. Kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Ve camı kır dedi, kırdım. Ben kırdım. One olduk. Evet, kazandık. Ben kaldım tek. Ne alaka? Bunu anlamadım. Lost oldum. Nasıl oldum? Hiçbir fikrim yok. Gold dedi, gold dedi. Demek deminki de deri zırh diyordu. Çünkü herkes deri zırh giyiyordu. Ben elmas giydim. En güçlüsünü giy dedim zannettim. Fly the moon. Hani ay yok. Heh. Ay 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 uç. Lost olduk ya. Ay'a uçamadık. Bir de altıda on üç, on üç, on üç, on üç. Evet bildiğim bildiğim evet. Don't move. Evet. Yo. beş puanım oldu şimdiden. Öncekinde zaten beş puan. Aa, bunda da beş puan olduk. Bakalım kendi rekorumuzu kırabilecek miyiz? Son el atıyoruz arkadaşlar. onda on hemen doldu. Hemen başlayalım hadi. Herobrine. Evet, ne güzel Herobrine.
Hadi atla. Bunu diyordu galiba. Evet, yeşildeyiz. Doğru. Kazandık. on dört on yedi mi? Hiçbir fikrim yok. Çoğunluk nereye giderse oraya, çoğunluk yeşilde. Aa, lost olduk. Kaybettik. Type World House. Millet aşağı atlıyor. Aşağı mı atlayacak? Yo, ne yapacaktık? Çok saçma şeyler var. Keep moving. Keep moving. Hareket et. Hareket et, durma. Hareket et. Hareket et, durma. Hareket et, hareket et, hareket et. Kazandık. Love floor, love floor, love floor. La kaç. Kırmızıya değme. Kırmızıya değme. Lava düşme. Lava düşme ya. Düştüm ya. Lava düştüm. Ortalık hala la. Ah, düştüm. Blokta dur. Altı blokta dur. Güzel. Kaç puanımız var acaba? Bakma. Hareket etme. Bak, üst hareket edenlere yazıyor. Moved but the shot the hit. Niye kazandık? Sıradaki oyunumuz. Blok koyma diyordu. Kazandık. Blok koymayacaktık. Don't place block. Color, color, color. İşte bu. Doğru rengi bulduk. Bu sefer inşallah beşi geçeriz. Kendi rekorumuzu kırarız. Don't jump. Asla zıplama. yedi puanım var. Evet. Birincinin dokuz puanı var. Ve arkadaşlar iki puanla olsa da kaybettik. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.